Çiçek sever, doğa sever insanları burada her yıl Nisan ayının içerisinde görmekten gurur duyuyoruz. Böyle bir yerde de ev sahipliği yapmak bize de ayrıca onur veriyor.
Biz de böyle bir yerde bu şekilde sizler gibi güzel insanlarla tanışmaktan, çalışmaktan çok mutlu olduk. Her sene umarım canlı yayınlarımıza devam ederiz. Bunları sergileme fırsatı buluruz buraya gelemeyen izleyicilerimize.
Tabii burada sizin katkılarınız yadsınamaz derecede büyük. Mevcut şartlarda herkesin gelmesi mümkün olmayan bir durumda sizin gibi basın ve yayın kuruluşlarının bu tür yayınlarıyla Bayındır'ı göremeyenler en azından kısmen de olsa görme şansı bulacak. Bilmeyenler öğrenmiş olacaklar. Buraya bir sonraki şenliklerde burada olmayı isteyeceklerine eminim.
Biz de eminiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Bayındır adına.
Size iyi günler, iyi eğlenceler diliyorum.
İyi günler, iyi çalışmalar. Sizlere de teşekkürler.
Sağ olun.
Gidiyoruz aşağı doğru. Görüntü gidiyormuş burada. Mikrofonu ver bana.
<laughs> Belediyeniz için neler söylemek istersiniz?
Belediyemiz için çok güzel bir şeyler düşünüldü. İyi oldu. İyi oldu. Çok güzel yani oldu.
Reisimizi çok seviyoruz.
Belediyenizi çok seviyorsunuz. Çok güzel hizmetler yapıyor.
Yapıyor. Seviyoruz. Reisimizi seviyoruz.
Çok iyi hem. Kendisi de
İyi insan.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. İyi günler, iyi eğlenceler.
Bir de burada kalkıp broşür dağıtıyor arkadaş.
Evet, çok canlı gördüğünüz gibi. Merhabalar, nasılsınız?
Canlı yayında mıyız?
Yakaladık. Evet.
Evet, iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, ama uzun zamandır dışarıda çalışıyorum. Ailem burada yaşıyor hala.
Festivallere her yıl katılıyorsunuz.
Evet, özellikle festivallere geliyoruz. <laughs> Ailecek.
Bu yıl <laughs> Buyurun sizinle de konuşalım.
Evet, gelin gelin, beni yalnız bırakmayın ya.
Röportaj yapalım birlikte.
<laughs> Röportaj yapıyorum ben.
Bu yıl diğer yıllara göre sizce aradaki fark nedir? Var mıdır?
Kaldırımlar daha açılmış, yürüme alanı genişlemiş sanırım. Bu anlamda daha rahat olmuş.
Yani belediyemiz çalışıyor diyebilir miyiz?
Evet, belediyeye sevgiler. Bayındır Belediyesi. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Ben burada kermes gördüm. Türkiye Yardımseverler Derneği Bayındır Şubesi. Merhabalar. İştahım kabardı. <laughs> Burada Türkiye Yardımseverler Derneği. Neler yapıyorsunuz? Ne kapsamdasınız? Türkiye'de her yerde şubeniz var mı?
Türkiye'de her yerde şubemiz var. Öğrenci okutuyoruz burslu, karşılıksız burs vererek öğrenci okutuyoruz.
Çok güzel. Kendiniz mi hazırlıyorsunuz tüm bunları?
Kendimiz de hazırlıyoruz. Yardımsever vatandaşlarımız da sürekli arkamızda. Onların destekleriyle zaten çocuklarımızı okutuyoruz.
Peki ihtiyacı olan, şu anda bizi izleyen ya da onların da yardım, ben de yardım yapmak istiyorum dediğinde size nasıl ulaşabilirler?
Ya Bayındır'da Türk Hava Kurumu'nda her çarşamba saat 1.30'dan sonra toplanıyoruz. Ama yönetim kurulumuz Bayındırlı. Herkes ulaşabilir bize bir şekilde.
Normalde Türkiye'nin her yerinde de şubesi var. İnternette Türkiye Yardımsevenler Derneği olarak girip bakarlarsa bütün şubelerin telefonları, adresleri mevcut. Başkanları, yardımcıları oradan ulaşabilirler. Türkiye'nin her yerindeki şubeler için. Sadece Bayındır için değil.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Saygı duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Biz de yaptığımız işle gurur duyuyoruz.
Ne güzel. Keşke herkes sizin gibi düşünebilse. Çok teşekkürler. İyi günler. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim de başkanımla konuş.
Başkanım, nasılsınız? Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Şanlıurfa Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık. Başkanımın daveti üzerine Çiçek Festivali'ne geldim. İlçe çok güzel, başkanın hizmetleri güzel.
Hoş geldiniz.
Halkı misafirsever. Hoş bulduk. Sağ olun.
Sizin Şanlıurfa'da bu tarz şenlikleriniz ya da yaptığınız bir organizasyon, bir festival, bir şenlik var mı?
Bizim festival yok. Bu senede bir normal diğer sosyal etkinlikleri yapıyoruz ama böyle ama bu güzel festivali gördükten sonra ben de böyle bir festival düzenlemeye çalışıyorum.
İnşallah en kısa zamanda biz de oraya da konuk oluruz. Çok teşekkürler.
İnşallah Şanlıurfa'ya bekleriz.
İnşallah.
Peygamberler diyarıdır. Ve benim eşim beraber gelmiş.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler.
Hadi başarılar diyorum.
Nasıl işler? Güzel mi? Satış nasıl? Yok mu satış? Niye yok?
Bilemem. Neden yok? Belli.
Çağır, müşteri çağıralım.
Yani nasıl çağıralım?
Tamam.
Gerek yok çağırmamıza.
Biz sana müşteri bulalım. Sen bizim arkadaşımıza bir tane çiçek hediye et.
Allah Allah. Neden paranla almıyorsun hediye edeceğiz ki?
Bilmem, reklam yaptık sana olabilir yani.
Televizyonu gösterdim.
Uçuk TV.
Tamam.
Ürünler senin mi?
Evet.
Anlat bize. Konuşalım, muhabbet edelim biraz.
Taze taze portakal mı? Kendi ürün.
Kendi ürünlerimiz.
Ne var burada? İncir var, ev makarnası var, erişte, değil mi? Zeytinyağı var, adaçayı, ev sabunu, bal, tarhana. Çok güzel.
Üzümüm var.
Üzüm var. Çok güzel.
Organik portakal suyum var.
Kendi bahçenizden.
Her şey kendimizin.
Ne güzel. Ne güzel.
Nasılsınız?
Biz de iyiyiz, geldik, geziyoruz.
İyi yaptınız.
Dolaşıyoruz. Soruyoruz insanlara.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Nasıl? Belediyenizden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden?
Baksana. Yele çok pahalı. Millet gelmiyor yani. Alamıyoruz yani. 2 milyar dediler. Standa. Alabilir misiniz?
Ona orası için bir şey söyleyemem. Ama yine de güzel bir şenlik.
Yine güzel.
Güzel.
Çok teşekkür ederiz yine.
Biz de çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Daha güzel olsan daha güzel.
Kahramanmaraş dondurma. Kolay gelsin efendim.
Alo. Alo.
Çiçek kokularının arasında. Merhaba efendim, kolay gelsin. Nasılsınız? Anlatır mısınız bize biraz? Ürünler nereden geliyor? Nasıl geliyor?
Isparta doğal gül ürünleri.
Gülün şehri.
Bunları getirdik. Gayet de şu an sıcaktan dolayı biraz tabii alışveriş biraz zor oluyor ama müşteriler zaten genelde Isparta'nın doğal güzelliğini, her şeyini bildiği için tereddüt etmeden bir alışveriş sağlanabiliyor.
Güzel organizasyon oldu. İşleriniz de geçen sene daha mı?
Sene daha iyiydi. Geçen sene biraz daha iyiydi, evet.
Bu sene hava şartlarından olabilir.
Aynen öyle, aynen öyle. Geçen seneden işte geçen sene bu kadar sıcak yoktu tabii, sıcaktan dolayı tabii müşteriler de artık ya çadırın altında duruyor ya parkta, bahçede, serin alanlarda durduğu için ister istemez biraz da etkiliyor yani.
İnşallah havalar biraz artık bu Balkanlardan soğuk hava kütlesi bekliyoruz şu an.
İnşallah, inşallah.
İnşallah gelir. Bizi de kurtarır bu sıcaktan diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İyi günler. Size hayırlı işler.
Teşekkürler.
Dalgalanıyor, ayna karşı, kanıma karşı, coştu yine yürek, kavgalanıyor, konuma karşı, kayna karşı, türkülerin dalga dalga dalgalanıyor.
Kapatamıyoruz öyle işte. Hayır, Soner nerede? Yani o çocuk niye yardım etmiyor? Ben vallahi yoruldum ya.
Şafaklar sökende dağlara karşı, düştü namertlerin kanlı süngüsü. Şafaklar sökende dağlara karşı, düştü namertlerin kanlı süngüsü. Yine şahlanıyor küheylan gibi delikanlıların yiğit türküsü. Yine şahlanıyor küheylan gibi delikanlıların yiğit türküsü. Dalgalanıyor, dalgalanıyor, coştu yine yürek, kavgalanıyor, dalgalanıyor, dalgalanıyor, türküler. Ayna karşı.
Amcaoğlu diyor beni aramadın diyor. Mestan. He. Ben geldim şu anda ya. Ozan da diyor ben geri geldim. Sor bakayım. Ne zaman gittin geldin ya?
Yarın Afiyet olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. <clears throat> Hava çok sıcak. Dinleniyor musunuz burada?
Bayındır diye ha? Dinleniyoruz şu anda. Sıcak gezilmez.
Nasıl bu seneki festival diğer senelere göre?
Vallahi ben yeni geldim şuradan yukarıdan buraya kadar geldim. Burada oturdum sıcak gezemedim bilmiyorum. Kalabalık var. Bayağı kalabalık yer.
Size afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Ben şu anda Bayındır'ın en güzel yerini buldum. En serin ve en güzel yeri.
Şuna biz de kendimize yaptık, tamam mı?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kızım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Dinleniyorsunuz herhalde burada. Serin, güzel, gölge.
Yorulduk kızım ya, yorulduk, yaşlıyız ya, ondan kaynaklı.
Nasıl buldunuz bu seneki festivali?
Bu seneki festival çok sönük geçiyor. Etkinlikler çok az. Geçen sene ve evveli sene festival daha iyiydi. Bu sene kesinlikle çok yani işi sönük geçiyor.
Biraz havadan dolayı da olabilir. Hava sıcaklıkları.
Geçen sene de sıcaklık çok yüksekti. Fakat etkinlikler fazlaydı. Bu sene hiç etkinlik göremedik daha.
Standlar pahalı. Standlar çok pahalı. Esnafa 1 milyon lira, 1000 lira vermesi mümkün değil. Hani kalabalık var, kuru kalabalık var. İş yok. Esnafımız kan ağlıyor. Hani maalesef bir de sıcaklığın da tesiri var, etkisi var. Onun da var. Kuru kalabalık. Esasında böyle olmaz bu iş. Yürümez bence.
İşte bakalım devlet büyüklerimiz, belediyemiz öyle uygun görmüş. Bizim diyecek bir şeyimiz yok. İnşallah herkes için hayırlısı güzel bir festival olur. İyi günler size, iyi eğlenceler.
Ne kadar vardı abi? 25 alayım abi. Allah bereket versin.
Ay bu çocuk hamur kesiyor.
Eski kadim surlara, sesini haykıralım asırdan asırlara. Servetinden titresin yeniden doğu batı ve kurulsun ebedi Allah'ın saltanatı. Ufuklarda arasın bayraklarımız al al, göklere zaferini çizsin vahşi kartal. Kahramanlar büyüsün masalda dev misali. Erimiş